Bugün sizlerle Blackpink dergisi açacağız. Çok güzel gözüküyor. Şimdi size içinde neler olduğunu söyleyeyim. doksan üç sticker, takvim, otuz iki fotokart, on sekiz case card, on iki sayfa dergi, on altı fotoğraf, fotoğraflı, üç dev poster. on sekiz case card neydi la? Telefon kartı yazsalardı ya. Ben diyorum ne diyor bunlar? Tamam, o zaman açalım. Gördüğüm her bir dergiyi almam. <laughs> Şaka mıdır? Çok güzel. Hazır mıyız? Şimdi, şimdi ilk önce içindeki dergilere bakalım. Şimdi işte böyle Rose'nin, Projenin yeni şeyinden, ah, solosundan, kafam. Jisoo'nun, Jisoo, Lisa, Lisa'nın Crazy Horse'tan kalma. Arkadaşlar bu arada ben bunun, bunun hakkında bir şey konuşmak istemiyorum. Tamam yapmış olabilir yani. Bundan size ne açıkçası. Kız yapmış zaten. Neyse. Biz posterlerimize bakalım. Bir de ben posterleri göstermeyeyim. Bir dakika. Göstereyim göstereyim. Hadi sizin hatırınıza. Yoksa göstermem. Ben posterleri geçiyorum direkt. Çünkü sevmiyorum. Rose. Arkası. Jisoo Papa. Bir tane mi var lan? Ha. Bak. Önüne koymuş, arkasına koymuş. Bu nasıl bir şey? Bak ön, arkada da var. Bak bir de ortaya koymuşlar. Tövbe estağfurullah. Siz beni dalga geçiyorsunuz. Crazy Horse. I love you, love me. Selam, selam, selam. Tekrar açalım. Son bir tane kaldı herhalde. I love you and me. Selam, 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 woo. Everything on the ground. Kocan kita ketua gatanga. Ay gözüme soktum. Allah beni yedi. <laughs> Takvimde. Yani değişik bir takvim. <laughs> Yani ama çok güzeller. Ya çok güzel değiller mi? Bir dakika lan. Bu ne? Ben bunu çözdüm. Ha, bunlar arka. Bakın bunlarda not var. Bunlar da niye? İşte böyle. Takvim. Arkalarında. <coughs> Ben bunlar çok güzel. Neyse bir bunları yapsam mı ya? Şöyle katlayalım. Bence bunları yapmayalım. Yapalım mı? Sizin hatırınıza yapayım hadi yine. Her şeyi de sizin hatırınıza yapıyorum. Niye? Çünkü sizi seviyorum. Çok güzelsiniz. Blink. Ben bunları nasıl koparacağımı bulamadım. Burada kim varmış? Jennie, Lisa, Crazy Horse. I love you and me. Everything out on the ground. Stay lost, lost, woo. Bunun arkası yoktu. Drop some money, dropping the money. <laughs> Everything out on the ground. Everything out on the ground. Bitch, none so low. Kocan kita katua katanga. Kocan kita katua katanga. Kocan kita katua katanga. Bu arada bir dakika, bir şey kaçırdım ben. Ona bakayım. Heh, burada. I love you want me. Ten mamo. Or you can see. Şimdi stickerlarda. Oha, bu ne? Barbie mi? <laughs> Çok güzeller. Bakayım. Bu kızların yüzleri şaka mıdır? Bu dergi şaka mıdır? Ne size de göstereyim böyle. Almak istersen zaten Migros'larda falan, kırtasiyelerde, bazı yerlerde oluyor. Bir yer vardı da oranın şu anlık adını unuttum. O zaman şimdi... Ay, kazıklandım sandım. Niye? Buraları okuyayım mı? Bekleyin. İlk önce gördüğünüz gibi benim buraya açma şeklim var. Zaten çok kişi böyle yapıyor. Çünkü yırtılması daha kolay oluyor. Birkaç fotoğraf gördüm aşık olabileceğim. Of, Rose çok güzel. Hey, Rose'nin fotoğrafları var. Ay, çok güzel.
Rose. Rose. Buradan bir. Buradan iki. Buradan üç. Buradan da dört oluyor. Burası böyle. Lisa şaka mısın sen? Bunlar. Hank'le Rose'nin fotoğrafı şaka mı? Çok tatlı aşklarım. Bir dakika. Bunu böyle, bunu böyle, bunu böyle. Heh. Sonra sözlerini okuyacağım. İlk buradan sözlerini okuyacağım. Tamam. İlk önce Jisoo'dan başlıyorum. Şu fotoğrafın arkasında mavi bir kelebek gibi uzaklara uçtum. Jisoo'nun imzasıyla beraber buraya alalım. Hank'le Rose'nin fotoğrafı. Her gün her gece seni ve beni düşünüyorum. Jennie'nin bu fotoğrafı. Yanında olmayı dilediğim her şey bana kendimi iyi hissettiriyor. Çok güzel. Lisa'nın bu aşık olduğum fotoğrafı. <laughs> Güneş doğana kadar seninle olacağım yalan yok. Şimdi burada. Of. Aşklarım benim. Bu fotoğrafı görmemeliydim açıkçası. Jisoo'nun bu fotoğrafı. Tamamen çiçek açtığımız zamanlar bile benim için bir yalan. Rose'nin Underground'dan kalma bir fotoğrafı. Tüm hayatım boyunca çalıştım. Sadece doğruyu bulabilmek için. Çok güzeller. Jennie'nin bu fotoğrafı. Ay, <laughs> seni ve beni seviyorum. Bu biraz kısaydı açıkçası. Lisa'nın bu yine muhteşem ya. Çok güzeller hepsi. Seksi kız biliyorsun ben oyun oynamam. Bunu çok anladım <laughs> diyemem. Ama gerçekten yani. Şimdi zaten <laughs> burada okuduğum gibi gerçekten öylesin Lisa, bunu kabul etmelisin. Ne okuyalım? Bu sefer Lisa'dan. Money'den. Herhalde Money'di değil mi bu ya? <laughs> Bana aşık olmaya devam et. Hissetme şeklinde seviyorum.
I love you want me. Ay ışığında dans ediyoruz. Gerçekten öyle bu arada. <laughs> Yaptılar yani. İhtiyacım olan her şey yerde. Yeni intihar haberleri. Rose ölmek mi istiyor? Ben ne diyorum ya? Gerçekten yerde derken neyi kastediyor? Ya düşündüğüm şey gerçekten değildir. Burayı keserim bence. Çıkırt. Ben öyle bir şey demedim. Jisoo'nun bu fotoğrafı. Hafif bir rüzgarın çektiği bahar geliyor ama bize biz elveda diyoruz. No. Bu da sonuncu. Bu arada zaten on altı daha var. No, Papa. Papa sen sevgilin mi vardı? Papa bize niye yalan söyledin? Jennie'nin Bitch, nana say hello. Kimse göremez. Bu gece bu gece sadece ikimiz varız. Say hello, hello. Herkes sessiz olsun. Dinleyin, param konuşuyor. Konuşuyor yani. Bizden daha zengin. Yani normal yani. Bu çok normal bir şey açıkçası. Bir çiçeğin kokusundan başka bir şey kalmadı. Everything on the ground. Dünyanın telaşlı, dünyam telaşlıydı. Elektriklenmiş gibi görünüyor. Hepsi bitti şu anlık. Ah. Şaka mı? Bu fotoğraf şaka mı? Jisoo Allah'ım. Neyse ben çıkarayım da şu anlık. Yoksa birazdan güzelliklerinden bayılacağım. <laughs> Onların çirkin olduğu bir zamanı görmedim herhalde. Crazy Horse. Crazy Horse. Ya bence her insan istediğini yapabilir yani. Ona aynı zamanda bir idol. Ve yani şirket buna da izin vermiş büyük ihtimalle, öyle biliyorum. Yani yapmış olabilir. Zaten bunlar idol. Yapmaları gereken işlerden. Yani yapmaları gereken değil de yani. Öyle fotoğraflar çekinebilirler yani. Bundan size uygun bir şey göremiyorum yani. Siz de sevmiyorsanız bakmayın. Yani açık giyinmiş olabilir. Ben de çok sevdim diyemem. Ama yani şirket izin vermiş, kendisi istemiş yani. Özgür bir hak var sonuçta değil mi yani? Uf, Jisoo çok tatlı ya. <coughs> Yanlış.
İlk başta onun kim olduğunu çözemedim ha. Sonra kolunda Jisoo yazdığını anladım. <laughs> Ama gerçekten yani yüzü birazcık kapalıydı yani şimdi. Linçler gelmesin. Sanki siz çok bilecektiniz. Yani yarınızdan fazlası büyük ihtimalle anlayamayacaktı da. Bunlar, bunlar niye kopuyor? Sanki bilet gibi değil mi bunlar? Hepsinde çıkıyor ya. Gerçekten çok sinir bozucu. Blackpink. Ben niye koparıyorsam bunları? Böyle bilet gibi dağıtırız işte etrafını. Bunlar sadece öyle küçük göstereyim. Gerçekten bunlarla da oyun oynanabilir. Mesela kasadaki paralar olabilir. Şöyle. Şimdi. Kaç yıl oldu saymadım köyden göçeli. Mevsimler geçti geldi o günden beri. Yanlış söyledim bak galiba. Burada kim var mı? Rose ile Hank. Burada Rose. Everything out on the ground. Everything on the ground. It's a shutdown. It's a shutdown. Aha. Arkasındaki gülüşleri şaka mıdır? I love you on me. Ve benim aşık olduğum bir fotoğraf. I love you on me. Ben de seni seviyorum. <laughs> Like, oh, kaşı. Açış. Bir dakikacık. Tamamdır. Ne yaptım ben bilmiyorum. Bu kim? Bu Lisa pardon. Lisa. Lisa. Aa, on kuruş buldum. Selam selam la selam.
Salala salami lal salam hal.
Yum yum. Everything on soft. Bu herhalde Pinterest'ten alınmış bir fotoğrafı Rose'nin büyük ihtimalle. Kocan gitar kattuğa kattanga.
Kattanga. Ama.
Ayın arkası. Çok güzel. Ah. I love you want me. Ten mama. Are you gonna see? Bitch, not say love.
Bitch, not a say love.
Ay, ah Allah bir. Galiba kötü bir şey dedim. Bitch, no no say love. Angası la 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 la. Kocan gida kattuğa kattanga.
Neyse devam edeyim. Ben bir ara verdim. O yüzden fark görmüş olabilirsiniz. Blackpink in your video. Niye toplu fotoğraflarını koymuyorsunuz? Yine linçleyeceğiniz Lisa'nın fotoğrafları. Crazy Horse'dan. Yeni. <laughs> Aklıma bir idol geldi. Ama bence onları linçlemeyin ya. Tatlı kız ama gerçekten öyle yemesi birazcık sinir bozucu olabilir. O sırada anlık Jisoo. Ah. Vaa. Bu Adidas mıydı lan? Anlık ben. Adidas'la Jennie reklam yapmış. Niye anlamadım. Rose'yi dışlamış. <laughs> Anlık Baby Blink. Rose'yi dışlamışlar ya. Çok kötü fotoğrafları koymuşlar. Kanka Rose her haliyle güzel. Böyle Rose ile Lisa aklıma geldikçe o doğum günü hediyesi çok güzel değil ha sanki Rose. Değil mi? Çok güzel değil mi? <laughs> Çok seviyorum o çiftimi. Dedim bir yandan ne de bunlar. Everything get on the ground. Bu arkaya gidemiyor, bu öne gidemiyor, bu arkaya gidebiliyor. Gidemiyor pardon. Bence hepsini koparayım öyle. Daha mantıklı. Çünkü koparana kadar kaç dakika geçiyor. Bu arada yirmi dakikaya aşacak gibi bir videom. İlk defa. Artık hızlı açmaya çalışıyorum çünkü uzun videodan atacağım. Bunu shorts'tan atmayacağım. Ben shorts'tan atsaydım kısaltırdım. Böyle şarkı yapardım. Böyle kısa. Ay işte. Aa, hızlandırma yapardım pardon. beş saattir söyleyemedim bunu. Yani bence bu dergi gayet güzel. Şu an aklımda bir tane dergi var. Onu Trendyol'dan söylemeyi düşünüyorum. Shutdown dergisi. Tamam, hepsi kart. Şu an burada on altı kart olması lazım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. on altı. Şimdi on altıdan fazla durması şaka mıdır? Böyle kısınca şey de böyle durunca on altıdan fazla şimdi. Şimdi bunların toplamını sormam yok mu? on altı, on altı. Ee, kaçtı? <laughs> Şaka yapıyorum tabii ki de biliyorum. otuz. otuz kaç lan? otuz iki. otuz iki pardon. Matematik çöktü de. No she isn't in class. Ne diyorum ben sanki çok İngilizcem var Nisa.
Jisoo okuyorum. İlk gözüm sana bakıyor. Şimdi seni görmeme izin ver. Ay iki gözüm. İki gözüm sana bakıyor. Şimdi seni görmeme izin versene be. Versene kıza. Bu kimmiş? Lisa. Arkasına imzaya bakmadan önüne bakmam. Birazcık kafa yok da. Siz onu takmayın. <laughs> Bankaya borçluymuşsun gibi sahip olduğun her şeyi bana ver. Y G de sana borçlu. Arkadaşlar ben Y G diyorum çünkü öbür ismini hep unutuyorum. Yani gerçekten linçlemezseniz I D mi? Neydi la? Birisi <laughs> yazsın yoruma. Şimdi Blink falan değil ama yani ismi söylemek hep unutturuyor bana. Çünkü zaten böyle Y G Y G aklıma kazımışım değil mi yani? Şimdi bu Blink değil falan falan. Ne bakıyorsun? Bu bir şey değil mi? Ben ilk, ilk Blackpink'i öğrendiğimde Blackpink'i linçliyordum desem. Bu onunla ilgili bir kanal açmadım. Şimdi bunlar böyle kötü giyiniyorlar. Ben de tabii her, şu anda Müslümanım da. Arkadaşım da işte o zamanlar Blink dişini Blink'liği bıraktı. Ben Stray Kids'i birazcık seviyor. Ben de Stray Kids'i seviyorum. B T S'i seviyorum. Ben hepsini seviyorum ama en çok Blackpink bana daha yakın geliyor şimdi. İşte bana dedim bunu. Bunun Y G'nin giydir, yani onların işte a, model işte kıyafetin giydiren kişinin giydirdiğini söyledi. Aynı zamanda bunu Y G'nin ismini. Ben o ara tamam birazcık ısındım. Hareketleri falan da onların yaptığı için ısınmaya başladım. Neyse ben orayı keserim. Sonra ben bir tane TikTok hesabı açtım. O TikTok hesabımda bir anda Blackpink yaptım. Anlamadım neden yaptığımı. Son bir baktım ben Blink olmuşum. Nasıl yaptıysam bunu. Arkadaşlar bu arada bu benim hesabım. Normal ben Ocak'ta bir hesap açmıştım. O hesabım kapatıldı. TikTok'ta yani açtım. Sonradan YouTube'a geçtim ama hala TikTok'ta TikTok'ta yayınladığım videolarım var. Şuraya yok şuraya <laughs> yazmayacağım. Açıklama yazarım adını. Büyük ihtimalle. Neyse tamam devam edelim. <laughs> Anlatmış olduk. Blink olduğumuz hikaye. Hastayız. <laughs> Yeni. Numara yapmaktan yoruldum. Şimdi bütün geleceğini şeyleri, ee, ne antileri gelir. Aa işte bakın numara yapıyor, onun hastalığı falan yok.
Anti sana diyorum, sana. Başkasına demiyorum. Neyse Rose. Numaranı değiştirdiğini gördüm. Aramalarımı almamanın nedeni bu. Bana odaklan. Böylece gizemli kalbini anlayabilirim. Uuu, ni ni ni. Elimde silah var. Ardı ardına vuruyorum. Bu çok tatlı. Yalnız olmayı seviyorum çünkü kendime karşı dürüst olmalıyım. Doğru. Bu fotoğraftan bende var yalnız. Her zaman beklemekten yoruldum. Zaten kaybetmişken seni suçlamak benim için zor. Bu dokunaklı bir aşk hikayesi değil. Romantizm yok, samimiyet yok. İstediğim o şeye sahip, istediğim o şeye sahipsin. Biliyorum, aşkın tam isabeti oldu. Tüm gözler üzerimde. Bana canlı hissettir. Parlak ışık beni uyandırdığında dünyayı sallıyorum. Tek başıma parıldıyorum. Ve Rosa ile Hank'in son fotoğrafı. Şimdi öldün ve gittin. Benim aşkıma da gitti. Benim aşkım da gitti. Dergimiz de bitti artık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Aşağıdan like atmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Yani ben bu dergiler, videolar çekmeye çalışıyorum. Gerçekten yani ben bu kadar yorucu bir şey olduğunu o kadar da demiyordum da yani. Gerçekten yani nereye baktım sorarsın. Bir anda garip geldi de stickerları gördüm. Aa, altında şeylerim varmış. Aa! Aa! Hepsi bu arada Kasım yirmi dört, Şubat yirmi dört hep New, new, new Öğretmenler Günü. Dergi videolarını atamıyorum. Onları da en kısa sürede atmaya çalışacağım. Sonra işte böyle kart düzenlemeler falan öyle şeyler atmayı planlıyorum Blackpink ile ilgili. Editler yapacağım. Kendi yüzümü göstererek videolar çekeceğim. Lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Gerçekten bu arada ucuz bir şeyler değil yani. Ben şuradan çıkartıp almıyorum. Ben ne, buraya ne yapmış? Neyse küçük bir şey ya. Bakmayın oraya siz. Neyse o zaman dediğim gibi abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.